Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün teknik analiz eğitim serisi formasyonlar eğitiminin devamında yükselen üçgen ve alçalan üçgen formasyonlarından bahsedeceğiz. Yine size basit bir şekilde bu ikisini anlatmaya çalışacağım. Şimdi güncel Bitcoin grafiğindeyiz arkadaşlar. Tam da bu tarihlerde bu formasyonların iki tanesinin aşağı yukarı denk gelmesi güzel bir anlatım olmasını sağlayacak diye düşünüyorum. Öncesinde şunu söyleyebilirim. Lütfen videoyu beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi birinci anlatacağım formasyon ilk olarak yükselen üçgen formasyonu arkadaşlar. Yükselen üçgen formasyonlarında tepe noktalarının aynı hizada olmasına rağmen her alt noktanın bir sonraki alt noktadan daha aşağıda, yani bir sonraki noktanın bir önceki noktadan daha yukarıda olması durumu olarak nitelendirilebilir. Şimdi bakın hemen örnek üzerinde gösterirsek, bakın şuraya bir yatay çizgi atıyoruz arkadaşlar. Bakın tepe noktalar sürekli aynı çizgideyken bakın buraya da bir trend çizgisi atıyoruz arkadaşlar. Bakın şuraya bir trend çizgisi atıyoruz. Bir sonraki dip nokta diğerinin daha üstünde. Şöyle çizelim arkadaşlar. Bakın burası şöyle bir saniye. Bakın şurası bir dip. Biraz daha üstünde bir dip. Biraz daha üstünde bir dip. Ve sonrasında burası neresi? Kırılma anı. Şimdi arkadaşlar yükselen üçgen formasyonlarının kırılma anında trend yukarı doğru kırılır. Yükselen üçgenlerde trend yukarı doğru kırılır. Yükselişin ne kadar olabileceğini tahmin etmek için de arkadaşlar yine üçgenin üst noktasıyla alt noktası arasında daha önce de anlattığımız gibi bakın şu ölçeklendirme yapılır. Sonrasında gelinir bakın şuraya. Buraya da bir üst atarsak bakın ne demiş bize bu formasyon? 57.424 seviyelerini zaten güzel bir şekilde göstermiş arkadaşlar. Bitcoin'de bildiğiniz gibi ortalama oralara kadar çıktı. Şimdi bu formasyonun gerçekleşmesi için nasıl anlayacağız? Yani biliyorsunuz her zaman anlatıyorum. Formasyonlar oluştuktan sonra illa gerçekleşecek diye bir kayda yoktur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bunun belli bir şartı vardır. Biz ne diyorduk daha önceki videolarda? Diyorduk ki formasyonun gerçekleşmesi için ilgili, ki ben 4 saatte bakıyorum, İlgili grafikte en az 3 mumun ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? Formasyonu kırması gerekiyordu. Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın.
Bir yükselen üçgen formasyonunda bu noktada bakın birinci mumda ne yapıyoruz? Alış yapmıyoruz arkadaşlar. İkinci mumda ne yapmıyoruz? Alış yapmıyoruz. Artık üçüncü mumda şurada bu yükselen üçgen formasyonunun kırıldığını görüyoruz ve şu üçüncü mumda ortalama 51.000 seviyelerinde bir alış yapıyoruz ve 57.000 seviyelerine kadar da formasyonumuzun gerçekleştiğini hızlı bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı grafik üzerinde aslında alçalan üçgen formasyonunu da anlatacağım size. Şimdi alçalan üçgen formasyonunda da arkadaşlar bu sefer ne oluyor? Alt nokta sabit bir şekilde dururken üst tepeler arkadaşlar bir sonraki tepe bir önceki tepeden daha aşağıda oluyor kısaca. Şimdi hemen gelelim bakın. Bakın ortalama şurayı çizebiliriz. Burası üçgenin alt noktası. Yine bir trend çizgisi alıyoruz. Bakın şuradan bir trend çizgisi alıyoruz. Buraya çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın. Bir sonraki tepe nokta, bir sonraki tepe nokta, bir önceki bakın tepe aşağı doğru iniyor. Şimdi aynı şekilde bu formasyonun kırılması için bakın bu formasyonun kırılması için ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Şu an bakın bu formasyonun tamamlandığını söyleyemeyiz kesinlikle. Yani şunu demeyin bana hocam, alçalan üçgen formasyonundayız, o zaman Bitcoin düşecek mi? Gibi bir izlenimde bulunmayın arkadaşlar. Ne yapılması gerekiyor? Buraya geldikten sonra bakın şu çizgiyi 45.265 çizgisini aşağı doğru 3 tane mumda kırarsa biz bundan o zaman ne kadar bir düşüş bekliyoruz? Daha dün de bahsetmiştim zaten aslında bu noktaları. Bakın o zaman diyelim ki burada kırdı arkadaşlar. Alalım hemen şunu şöyle. Buna da böyle bir şey yapalım. O zaman Bitcoin'de neye bekleyebiliriz arkadaşlar? Artık 32.790 seviyelerini bekleyebiliriz. Eğer formasyon şu noktayı 45.265 seviyesini kırar ve en az 3 tane mum kapanışını bu çizginin altında yaparsa o zaman ne yapabiliriz biz arkadaşlar bu sefer de? Satış yapabiliriz. Bu arada bu iki formasyonu anlattıktan sonra bir önceki dersimizde arkadaşlar şöyle silelim. Bir önceki dersimizde ikili tepe formasyonunu anlatmıştık. Bakın ikili tepe formasyonunu anlatmıştık. Aynı zamanda arkadaşlar ortalama bu grafikte ikili tepe formasyonunda gerçekleştiğini görüyorsunuz. Şu an sağ üstte de zaten videosunu görüyorsunuz. O yüzden formasyonları ve teknik analiz eğitimin serisini en baştan sonuna kadar izlemenizde fayda var diyorum. Israrla söylüyorum arkadaşlar. Teknik analizde formasyonların oluşumu sırasında kesin gerçekleşecekleri garantisi hiçbir zaman yoktur arkadaşlar. İlerleyen teknik analiz videolarında görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.